Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir kanalın eleştiri videosunu yapmayı düşünüyorum. İlk videom olduğu için biraz kötü olabilir, kusuruma bakmayın. 400 aboneye az kaldı. Bir kişi var. Bu videodan sonra inşallah 400 abone oluruz. O halde videomuza geçelim. Kanalın adı Ömer Alper gençler. Kanalda bu kişi, yani bu kardeşimiz bir video paylaşıyor, shorts videosu. Atıyorum, yarışmacının kaşı patladı demiş bu gördüğünüz gibi. Allah'ı sevmeyen abone olmaz, seven abone olur demiş. Bakın gençler. Görmüş olduğunuz gibi sesi de çocuk. Alttakini görmezden gelirim. Yarışmacının kaşı patladı. Öyle paylaşsan daha iyi olur kardeşim benim. Neyse, sizden tek isteğim bu kardeşimize destek vermeyin. Primcilere desteğiniz olmasın. Umarım videonuz hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu topluluğumuza da bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.